Güzel yakışacak bir şiir var sırada. Şiir. Evet. evet. Benim e, her gösterimde mutlaka okuduğum. İsmi çok özellikle güzel. Evet. Biz insan oluyuz. Biz insan oluyuz. Her programımda radyo programı yaparken de e, sık sık okuduğum, sahneden vedalaşmadan önce de okuduğum hı hı. bir şiir. İnsan olduğunu anlatacağız şiirimizle. Biz evet dinliyoruz. İnsan oluyuz. <laughs> Ne istediğimizi bilmeyiz çoğu zaman. Babanın tabudunu taşırken anlarız kıymetini. Sevgili elden gidene kadar sevemeyiz. Mutluluk dibimizdedir, kör olur göremeyiz. Biz insan oluyuz. Rüyaya dosttan daha fazla inanırız. Bardak kırar gibi kalp kırar, Doğruluk gün gibi ortadayken yalanı arar, bulmak için kıvranırız. Biz insan oluyuz. Gerçekten seveni neredeyse döveriz. Eğer kaçarsa nefret eden mutlaka yetişiriz. Derdi varsa birinin en uzağına gider. iyi gününde ondan daha fazla güleriz. Biz insan oluyuz. Kötünün niyetini, iyinin şefkatini ecel kapıyı çalana kadar anlamayız. Yardımı her şeyden çok bekler, küfrü ağızdan asla atmayız. Biz insan oluyuz. Anayı ölümüne yakın hatırlarız. Paraya her şeyden daha fazla aşığız. Ümitlerimiz daha yeşermeden koparır. Sevgimizi gösteremez, herkesten sakınırız. Biz insan oluyuz. Rahatlığın en yücesi hep hayalimiz, darlıktan ders almak en zor işimiz. Burnumuz kanasa isyan eder. Kuru ekmek zeytine şükredemeyiz. Çünkü biz insan oluyuz.